Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zihninizi meşgul eden bir soruya cevap olsun açılımındayız. Üç tane seçeneğimiz var. Kahverengi, yeşil ya da pembe kartlı desteği seçebilirsiniz. Bakalım hangi cevaplar gelecek. Ben kahverengi kartlı desteğiyle başlıyor olacağım. Evet, kahverengi kartlı desteği seçmiş olan arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Zihnini meşgul eden sorunun cevabı evet, hayır olarak net bir cevap, cevap istiyorsan burada. Ama evveliyatında niyet aldığın konuyla ilgili, zihnini meşgul eden bu soruyla ilgili, evet <laughs> saç tokalarımdan birisi de burada kalmış, fark etmedim. <laughs> E, soruyla ilgili olarak e, burada hangi enerjiler aktif şu an onu bir görmek istiyorum tabii ki. Açılım senin nihai iyiliğine olsun dilerim ki. En doğru cevap aksın gelsin, sana ilham versin, muhabbet olsun diyelim. Evet, şimdi yıldız kartıyla başladık. Çok güzel bir büyük arkanayla başladık. İyice şanslı, talihli bir büyük arkana. Yani ne kadar zor bir süreçten geçmiş olursanız ol, olun burada. Ee, iyilik, lütuf, ihsan e, sizden taraf. Rüyanız gerçek olacak. Kendinize inanın. Zor bir durumun sona eriyor. Bunun bilgisi veriliyor size. Çok dişil enerjisiniz, çok güzel görülüyor olabilirsiniz. Burada uzakları yakın etmek, zorlukları aşmak, e, olmazları oldurmakla ilgili bir enerji var. Yani hani bu iş, bu, bu zorluk aşılmaz. Bu durum çok güç olmaz denilen her ne varsa burada çözülecek. Rüya, yani rüya gibi bir şey gerçek olacak burada. Neptün retrosuyla yanılgılara karşı koyuyorum diyen bir enerji var. Burada Neptün tabii ki e, o gerçekleşmeyecek hayaller de kur, kurdurabilir ama buradaki tam tersi bir durum söz konusu sanki. Artık yani e, bunun bir rüya olduğunu düşünüp bu hayalinizden vazgeçme aşamasına geldiyseniz şayet, artık bununla ilgili olumsuz enerjiler aktif olmaya başladıysa yanılgılara karşı koyun diyen bir enerji var burada. Ariel şövalyesiyle güven verici, anlayışlı, kendini adamış bir enerji var. Ee, ve yapılacak çok şey var. Bunun da farkında olan bir enerji var. Ayrıntılı planlar yapan birisi işin içine dahil olabilir. İyi bir taraf, iyi biri tarafından kullandığını söyleniyor burada enerjilerde. Hani ne kadar trajik durumlar yaşansa da duruma espriyle bakma yeteneği olan bir insanda söz konusu olabilir. Burada belli farkındalıklar kendisine açılmış, belli şeyleri görüyor, fark ediyor artık durumla, akışla ilgili ve iyicil enerjilerde. Burada eril enerjinin hem e, iyi niyetli hem de koruyup kollayan bir enerjiyle duruma dahil olduğu, dişil enerjinin de özellikle şifalandıran enerjilerle duruma dahil olduğunu söylemek mümkün.
Burada. Ve burada aranızda büyük bir değişimin gerçekleştiğini, büyük bir dönüşümün gerçekleştiğini ya da bu durumla ilgili büyük bir değişimin, dönüşümün neyi niyete aldıysanız onunla ilgili büyük bir değişimin, dönüşümün gerçekleştiğini de söylemek mümkün. Dediğim gibi durumun içinde özellikle iyi niyetli bir eril enerji aktif görünüyor. Şifalandıran bir dişil enerji aktif olabilir ya da e, dişil tarafınız şifasıyla, uzlaştırıcılığıyla, e, rüyaları gerçek yapan büyük bir yaratım enerjisi, enerjisiyle işin içine dahilken eril tarafınızda e, iyi niyetiyle, eylemiyle, aktifliğiyle duruma dahil olabilir. Güven verici, anlayışlı enerjiler var. Birçok şeye fark ediliyor. Artık hani Neptün'ün bulanık penceresi aralanıyor ve artık yeni bir şeyler görülüyor. Daha net görülen durumlar var. Burada değişim kapınızı çalmış görünüyor ve büyük yoğun bir enerji var. Odaklı yoğun bir enerji. Bu durumla ilgili çalıştırılan çok yoğun bir enerji söz konusu görünüyor. Peki o zaman bu, bu tabii ateş enerjisi arkadaşlar, tutkudan, cesaretten, eylemden bahseden bir enerji var burada. Peki sorunuzun cevabı evet mi hayır mı dersek şayet evet geldi. Kapı kartı geldi. Resmi aydınlık bir evrak, haber, müştu alabilirsiniz. Size bir kapı açılabilir. Burada dört rakamı dikkatimi çekiyor. Dörtlü bir zaman içinde bu olabilir. Dört gün, dört hafta, dört saat yapacağım. Çok yakın olur ama olur, neden olmasın. Maksimum dört ay için bunu söylemek mümkün benim açımdan. Bakalım sistem mesajınız ne söyleyecek size? Geyik ruhu geldi. Çok geliyor bu aralar geyik ruhu bize yahu. <laughs> Çok geliyor. Bakalım ne söyleyecek bize geyik ruhu. Evet, buldum. Diyor ki yumuşak yaklaşın dedi. Yumuşak yaklaşın. Başkalarıyla ilişkilerinizde nazik ve diplomatik olma zamanı şimdi. Hedefinize ulaşmak için görüşmeler yapmanız gereken bir durumda bulunabilirsiniz. Seçtiğiniz sözlere dikkat edin ama kaygılanmayın da. Geyik ruhu başkalarına karşı mütevazı ve saygılı davranırken kendinize güvenerek emin adımlarla ilerleme yetisine sahip olduğunuzu size hatırlatmaktadır. Bu dönemde sakin ve gerçekçi iletişim kurma kapasitenizin yüksek olduğunu göreceksiniz. Geyik ruhunu izlerseniz başkalarının saygısını kazanacak ve sizi memnun edecek ortak bir zemin bulacaksınız. Bu dönemde diğer insanları ve ihtiyaçlarını anlamanın kendinize öncelik vermekten çok daha güçlü bir etkisi olacağını unutmayın. Eğer bunu yaparsanız on katıyla ödüllendirilirsiniz.
Burada koruyucu bir mesaj var. Geyik ruhu size başkaları ne kadar patlamaya hazır olsa da şimdi tartışmaya girme zamanı olmadığını hatırlatmaktadır. Onların yoğun duygularına karşılık vermeyin. Eğer karşınızdaki kişi çok saldırgansa istemediğiniz bir şeyi kabul etmektense geri çekilip ondan uzaklaşın. Kimsenin sizi tatsız bir şeyi kabul etmeye zorlamasına izin vermeyin. Boyun eğmediğiniz takdirde sağlam bir temeliniz var. Sizinle hemfikir olmayanlar yumuşayarak uzlaşmaya hazır olacaklar. Geyik ruhu aynı zamanda bugün birini kırmanın veya biri diplomatik davranmadığı için kırılmanızın kolay, kolay olabileceğinin mesajını verir. Bunun üstünde durmayın. Bu durumu üstünüze almanız gerekmiyor. Duyarlı olmak güzel bir yetenek olsa da bugün uzlaşırken bütünlüğünüzü korumak için biraz daha sağlam durmanız gerekmekte dedi. Evet, burada hayalinize giderken, düşlerinizi gerçekleştirirken e, burada yumuşak davranın, yumuşak yaklaşın mesajı var. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek? Diyor ki, çoğu insan endişelerini örtebilmek için sürekli olarak meşguldür. Onların eylemciliği kendilerinden kaçmanın bir yoludur dedi. Ve diyor ki, durma, çabuk gel, gelmem deme. Ne evet demek yaraşır sana ne hayır. Senin şanına sadece gelmek yaraşır dostum. Ay, çok güzel bir mesaj gelmiş. Evet. Burada bir davet var. Durma, çabuk gel, gelmem deme. Ne evet demek yaraşır sana ne hayır. Senin şanına sadece gelmek yaraşır dostum. <laughs> Çok güzel bir mesaj oldu. Hadi bakalım, hayırlar olsun, güzellikler olsun. Burada rüyanız gerçek oluyor. Bunu bilin. Enerjinizi sabitleyin. Eğer korku dolu karanlık düşünceler sizi sarıyorsa, kaygılarınız sizi bu, bu olasılıktan uzaklaştırıyorsa, bu yanılgılara karşı koyun. Artık sis bulutu kalkıyor. Bir şeyler daha net anlaşılıyor, farkında olunuyor. İyi niyetli, güven verici, anlayışlı, kendini adamış bir can sizin etrafınızda size kol kanat geriyor. Bilseniz de bilmeseniz de böyle bir enerji var. Ve değişim kapınızda, bir şeyler değişecek artık ve bu konuda bir yoğunluk var, atak var, tutku var, heves var, istek var. Bunun mesajları geldi. Hayırlar olsun. Bir başka zaman başka bir açılımda tekrar görüşünceye kadar bay bay.
Evet, ikinci desteği seçen arkadaşım. Yeşil kartı seçmiştin, hoş geldin, sefalar getirdin. Burada sorunun cevabını evet ya da hayır olarak almak istiyorsan kartımız burada. Ama öncesinde o soruyla ilgili mevcut enerjisel dinamiklere bir bakmak istiyorum. Ne oluyor, ne bitiyor. Şimdi toprak yedilisiyle başladık. Nihai elin olsun inşallah. Toprak yedilisiyle başladık. İyi ekilmiş tohumlar var burada. Emek verilmiş, çaba gösterilmiş, zaman harcanmış burada. Ee, şu an geçici bir duraklama, duraklama olabilir. Gereksiz endişe var burada diyor. Geçici bir duraklama bu. Sonuç almak için, yani tohumun e, filizlenip meyveye durması zaman isteyen bir şey. Onun gibi burada harekette geçici bir duraklama var ama bu şey bir hareketin olmadığı anlamına gelmiyor. Görünürde bir duraklama ve gereksiz endişeler var burada. Vertex kartıyla diyor ki kaderimi elim, kaderimi elime alıyorum artık diyor. Yani artık bu duruma müdahale edeceğim diyen bir enerji var sanki. Ve su sekizlisiyle diyor ki artık ilerleme arzusu içindeyim. Daha anlamlı bir şey arıyorum. Ruhsal ve duygusal büyüme istiyorum hayatımda diyen bir enerjiyle bir yeri terk diyar etmek, hamle yapmak burada söz konusu sanki. Ve kontrol kartıyla kaderimi ellerime alıyorum diyor ya, burada da kontrolü ele alıyorum diyen bir enerji var. Yani zihin aktif, belli durumlar için kılıç kuşanılmış, burada sert keskin sınırlar var, soğuk enerjiler var gerekirse, ihtiyaç olursa mücadele kabiliyeti, zihin kuvveti var ve burada dokuzlu bir enerjiyle romantik, duygusal, burada kupa dokuzlusunu veriyor bize. Ya burada talihin yaver gider, merak etme, neyi arzuluyorsan, artık neye niyet ettiysen hani rast gider, e, burada istediğin sonucu alırsın özellikle duygusal konularda diyen ve devamında da tılsım onlusuyla burada kupa dokuzlusu, burada tılsım onlusu. Ya burada e, sağlıklı, e, sağlam, güvenilir, e, birbirine tutunmuş bir topluluktan, güçlü, köklü bir aile yapısından e, bahseden bir kart bu. E, buradaki insanın gücü kuvveti yerindedir, maddiyatı yerindedir. En azından sağlam esenlik içinde bir hayatı vardır. Kendince kendine yetecek şekilde ve sağlığı, sıhhati de yeridir. Dostları, arkadaşları, büyük bir ailesi vardır, kalabalıktır, sorumlu olduğu insanlar vardır. Yani tüm bunlarla birlikte dileği aslında kocaman bir aile olmak bu insanın sanki buradaki enerjinin. Biz dünyayız. Birlikte tamamlanalım. <clears throat> Dileğim senin de bu ailenin içine dahil olman gibi sanki bir taraftan da.
Buraya ait hissetmen gibi bir şey sanki. Dilekte böyle bir şey olabilir bir taraftan. Peki bu olacak mı yani? Hani burada niyet aldığın son cevabı ne diye sorduğumuz zaman evet, kelebek kartıyla geldi. Ee, yenilenme, özgürleşme enerjisiyle geldi. Kozasından çıkan kelebekten yola çıkarsak burada e, bir dönüşüm sürecinden geçmiş olabilirsin ve burada bir tazelenme enerjisi, yenilenme, özgürleşme, tamamen dönüşmekle ilgili bir enerji var arkadaşlar. Artık bu dönüşümden sonra sen artık eski tırtıl olamazsın kelebek olduktan sonra. Gerçekten de özgür olursun. Yani burada sanki buradaki toprak yedilisiyle o kelebeğin koza, kozada dönüşüm geçirdiği an gibi sanki. Hani bir şeyler oluyor ama kozanın içinde görülmüyor. Sanki sen hiçbir hareket yok gibi algılıyorsun ama orada o tırtıl dönüşüyor aslında. Burada da sanki böyle bir şey var ve dönüştüğü an artık o kozadan çıkacak, hamlesini yapacak ve uçmaya başlayacak. İşte ilerleyecek, daha anlamlı bir şey arayacak hayatta. E, ruhsal olarak da duygusal olarak da büyüyecek. Böyle enerjiler var burada. Peki kartımızın mesajı neymiş ona bakalım. Kurt ruhu geldi altmış yedi numarayla, bilgiyi bilgeliğe dönüştür diyor. Bilgiyi bilgeliğe dönüştür. Bakalım ne demek istemiş. altmış altı ve altmış yediye geldik. Diyor ki kurt ruhu sizi hayatınızın sırlarını içinde tutan büyülü ormanın derinliklerine yöneltmekte. Onun sizi kendini izlemeniz için çağırdığını, öğrendiğiniz ve öğrenmekte olduğunuz her şeyi sahiplenmemenizi istediğini hissedebiliyor musunuz? Bütün bunları bedeninizle, zihninizle ve ruhunuzla bütünleştirebiliyor musunuz? Bu yolda aldığınız dersleri inceleyin. Hayallerinize, ruhunuza bağlı kalın ve bilgiyi bilgeliğe dönüştürerek sihri yaşayın. Beklediğiniz kişi sizsiniz. Rahat olun ve kalbinizin bütün dünyayla ahenk içinde attığını bilin. Kurt ruhunun ortaya çıkması gerçekten kaderinizle uyum içinde olduğunuzu söyleyen uğurlu bir işarettir. Burada koruyucu bir mesaj vardır. Bilinmeyen hala keşfedilmeyi bekliyor. Kurt ruhu ortaya çıktığı zaman size bilmediğiniz bir şeyi bildir- biliyormuşsunuz gibi yapmamanızı söyler. Biraz bilgiyle kimseyi etkileyemezsiniz. Aslına bakarsanız eğer artık öğrenmeyle işinizin bittiğini ve bir şey bilmenize gerek kalmadığını düşünüyorsanız kendinizi gerçek deneyimden ve eğitimden mahrum bırakırsınız. Öğrenmeye açık ve mütevazı olun.
O zaman dünya sihir gibi kendini size açacaktır. Şimdi dünyaya saygı, huşu ve doyumsuz bir merakla bakma zamanıdır. Öğrenmeye devam etmeye hazır olduğunuz sürece asla yaşlanmazsınız. Kurt ruhu, sevgi dolu, mistik rehberiniz olmayı beklemektedir diyor. Hayallerinize, ruhunuza bağlı kalın, bilgiyi bilgeliğe dönüştürün ve sihri yaşayın dedi. Beklediğiniz kişi sizsiniz diyor. Siz dönüşecek ve siz olacaksınız. İşte beklediğiniz kişi o özgür siz. Hmm. Evet bakalım. Diyor ki insanoğlu böylesi bir boşluk halinde uzun süre yaşayamaz. Eğer bir şeye doğru ilerlemiyorsa sadece durgunlaşmakla kalmaz. Biriken gizli güç hastalık hali ve çaresizliğe, önünde sonunda yıkıcı eylemlere dönüşecektir diyor. Yani insan ilerlemek zorunda her zaman. Ve kendinize itimat eder etmez nasıl yaşayacağınızı da bileceksiniz dedi. Çok da tamamlayıcı oldu ve diyor ki her kim kendini gerçek bilginin yargıcı olarak tayin ederse tanrıların kahkahasıyla mahvolur. Burada da diyordu ya, öğrenmeye açık olun. Hani bilgiden vazgeçtim diyorsanız bunu yapmayın. Hayatta öğreneceğiniz çok şey var. Hayatın, dünyanın sihrine kendinizi açın ve bırakın hayat size göstersin, öğretsin, dünya size öğretsin demişti. Yani e, ne kadar öğrendim dersek o kadar e, kendimizi sınırlandırmış oluruz. Ve kendimizi bilgiye açmakla ilgili bir bilgi var. Deneyimi açmak buradaki aslında daha çok. Evet arkadaşım, bu defalık bu kadardı senin için. Yapabileceğim rehberlik başka bir zaman tekrar görüşünceye kadar iyi bakın. Tatlıcanıza bay bay. Evet, üçüncü destemizi pembe kartlı desteği seçen arkadaşım. Hoş geldin, sefalar getirdin. Dilerim açılım senin nihai iyiliğine olsun. Sorunun cevabını evet ya da hayır olarak istiyorsan cevap burada. Ancak şu an sorduğun soruyla ilgili mevcut enerjisel dinamiklere bir bakmak istiyorum. Burada kupa yaveriyle başladık. Duyarlı, açık kalpli, deneyimsiz, anı anına uymaz, heyecanlı, e, ilişkilerle ilgili mesajlara açık ve bu mesajları veren, yani hani buna hazırım ya da buna açığım mesajını veren, yeni duygusal deneyimler yaşamaya hazır ya da bunu yaşayan bir enerji var burada. Romantik bir enerji. Romantik karşılaşmalar da yaşanmış olabilir. Sosyal davetler, etkinlikler bu duyguları uyandırıyor olabilir. Psişik yeteneklerin güçlenmesi de söz konusu diyor. Ve burada Neptün kartıyla diyor ki hayaller ve gerçekler arasında seçim yapma gücü bana ait dedi. Şimdi şöyle bir şey anlıyorum ben. Yani herkes e, her zaman hayallerini gerçekleştirebileceğine inanmayabilir. Buna gücü yetmeyebilir. Ya da böyle dengesiz hayaller kuruyor olabilir. Hani olmayacak düşlere kapılıp böyle hani hiçbir eylemde bulunmadan Ya da o konuda hiçbir yeteneği, becerisi, etkisi olmadan hani düşlerde avunuyor olanlar olabilir. Ama burada böyle bir durum yok. Burada diyor ki hayaller ve gerçekler arasında seçim yapma gücü bana ait ve yanındaki büyücü kartı da bana diyor ki evet sen bu seçimi yapabilirsin. Neyi istiyorsun? Nasıl istiyorsun? Bunu yapabilirsin diyen bir kart var burada. Hayatınız sihirle dolu diyor. Başlamak için gereksindiğin önüne gelecek. İnanırsan yapabilirsin. Ne istiyorsun bana söyle diyen enerjilerin buna açık olduğu bir durum var. Bir konuya çok sabretmiş olabilirsin. Onun meyvesini topla, toplamak istiyor olabilirsin ama şu an geldiğin noktada artık onun tabuta, tabuta girdiğini, o emek verdiğin durumun öldüğünü ve artık sana bir faydasının olmayacağını ya da bunun yasını tuttuğunu, acısını yaşadığını söylemek mümkün. Ama yanılsamaların ötesine geç diyor. Hakikati gör. Sen, senin için hiçbir şey bitmiş değil. Ee, ve senin istersen hayatını sihirle doldurabilirsin. Başarmak istediğin her şey sen niyet ettiğinde karşına gelecek. İnanırsan yapabilirsin mesajını alıyoruz burada. Hani bu tabut enerjisi kolay bir enerji değildir. Güçlü etkileri olan, güçlü hırpalayışı olan, gerçekten can yakan enerjiler olabilir burada. Hani kayıp, ciddi bir büyük bir kayıp enerjisi olabilir. Burada gerçekten bu emek verdiğin, yıllarını harcadığın, belki e, yani aylarını harcadığın ya da haftalarını harcadığın ya da senin için totalde çok değer, de, değeri olan bir zamanı, emeği harcadığın bir şeyin artık tabuta girdiğini, öldüğünü, bitmeye yüz tuttuğunu düşünüyor olabilirsin ama yanılsamaların ötesine geç diyor. İstersen biter, istersen bitmez gibi anlıyorum ben burada. Ne istiyorsun? Hayatını sihirle, sihirle doldur. Hayallerini mi istiyorsun? Reel gerçeklerle mi yaşamak istiyorsun? Burada bunu sorgulayan bir enerji var. Peki sorunun cevabı evet mi, hayır mı diye sorarsak, evet, e, sen iyi kötüyü ayırdığın zaman, eşitlendiğin zaman, dengeye geldiğin zaman bu eveti daha güçlü hissedeceksin. Kartın cevabı net bir şekilde evet olarak geldi arkadaşım. Ortaklıklarla, ilişkilerle ilgili bir mevzu burada söz konusu olabilir. Terazi kartıyla geldi. Zaman işareti alacak olursak da onu bir vadeyi söylüyor bize. on saat, on gün, on hafta belki. on ay diyemem ben, maksimum dört beş ay, hadi altı ay uzatmalı. Hani böyle, çünkü enerjiler o kadar değişken ki gerek yok yani o kadar uzun vade bakmaya. Ee, böyle bir süreç söz konusu olabilir. Peki bu konuyla ilgili sana gelen sistem mesajı ne dediğimiz zaman balina ruhu geldi. Büyük gizeme güvenin dedi balina ruhu. Bakalım ne demek istemiş? Büyük gizeme güvenin.
Diyor ki balina ruhu zamanın başından beri burada olan ve bu gezegende olup biten her şeyi gören, duyan ve hisseden kadim bir varlıktır. Her şeyin tezahür etmeden önce bir araya toplandığı gizli alemlerde balina ruhu en soğuk denizlerin derinliklerinde bütün dünyanın ruhunun şarkısını söyleyen koruyucudur. Balina ruhu size zihninizle anlamaya çalışmadan kabul etmeniz gereken büyük bir gizem olduğunu hatırlatmaktadır. Bazı şeyler zihinle anlaşılmaz. Sadece kalp, sezgi ve görünür dünyayı gizli alemlerdeki tezahür eden büyük bilinçten ayıran, görünmez perdeyi aralayan dış duygular vasıtasıyla deneyimlenir. Şimdi kutsal ruhun büyük gizemine dalma ve sizin şimdi göremediğiniz ve meleklerin bakıp gözettiği niyetlerinizin tohumlarının görünmeyenin içinde atıldığına, görünmeyenin içine atıldığına güvenme zamanı. Şimdi kutsal ruhun büyük gizemine dalma ve sizin şimdi göremediğiniz ve meleklerin bakıp gözettiği niyetlerinizin tohumlarının görünmeyenin içine atıldığına güvenme zamanıdır. Burada da hani tohum atıldı ama sonuç nereye varacak bilinmiyor, sabrediliyordu. Burada diyor ki şu anda size kesinlik sunulmamakta. Bu ortak yaratma sürecine güvenmeniz istenmekte. Balina ruhu esas gerçekliğinizin maddi dünya değil, hayallerinizin ve arzularınızın esasını şekillendirdiği kutsal ruh alemi olduğunu hatırlatıyor. Gelecek olanın en yüksek hayrınıza olacağına kesin olarak güvenmelisiniz. Şimdiki andaki farkındalığınızı koruyun ve niyetlerinizin e, şekil aleminde tezahür etme zamanını bekleyin diyor. Gizli alemlerin onları güvenle tutmasına izin verin. Bırakın çünkü geride kalmayacaksınız. Bazı şeylerin gelmesi daha uzun zaman alır. Yani korkma, geride kalmayacaksın. Sadece gelmesi uzun zaman alıyor. Burada her ne niyet ettiysen ve ne istediysen o tohum gizli alemde atılmış. Ve şunu da söyledi. Yani <clears throat> sen burada hani şuradaki ifade de dikkatimi çekti arkadaşlar. <clears throat> Şu anda size kesinlik sunulmuyor diyor. Ee, ve <clears throat> gelecek olanın en yüksek hayrınıza olacağına kesin olarak güvenin diyor. Balina ruhu size esas gerçekliğinizin maddi dünya değil, hayallerinizin ve arzularınızın esasının şekillendiği kutsal ruh alemi olduğunu hatırlayın.
Yani o yüzden büyücü var burada. Yani kutsal ruh aleminde gerçekleşiyor zaten arzuların, hayallerin. Orada tohum atılıyor ve orada büyüyor, olgunlaşıyor ve orada şekilleniyor. Sadece sana gelmesi, seni karşında tezahür etmesi zaman alıyor. Bunu hatırla. Bu dünyanın realiteleri değil hikaye. Yani e, o alemde, gizli alemde bu e, tohumlar atılıyor ve büyütülüyor. Bununla ilgili bir mesaj var ilginç bir şekilde. Güzel ama enteresan geldi cevaplar. Diyor ki her başarısızlık bizi başarıya bir adım daha yaklaştırır. Bu nedenle bazen kapıyı açan anahtarın destedeki son anahtar olduğunu akılda tutmak gerek dedi. Ve diyor ki kendinizi değersiz hissetmekle kendinden ve başkalarından nefret etmeye uzanan yol çok uzun değildir. O yüzden hani bir başkasından nefret etmeye başladığın an bak kendine, kendini nerede değersiz hissediyorsun ki bu nefret duygusu gelip senin kapını çalıyor. Arasında pamuk ipliği gibi çok kısa bir e, ayrım var ve birinden diğerine geçmek an meselesi. Nerede başladı, nerede bitti karıştırabilir insan. O yüzden nefret enerjisini hissettiğin zaman gönlünde bak bakalım kendini e, nerede değersiz buluyorsun, de, değersiz hissediyorsun. Evet. Nihai ne olsun inşallah. Bir başka zaman başka bir açıda tek, e, açılımda tekrar görüşünceye kadar. İyi bakın tatlı canınıza. Bay bay.